Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte eldeli toplama işlemi nasıl yapılır onu öğreneceğiz. 7'ye 5'i ekleyeceğiz. Neden? Çünkü önce birler basamaklarını topluyoruz. Toplama yaparken birler basamağından başlıyoruz. 7 ile 5'i toplayalım. 7, 5 daha kaç yapar? 7, 5 daha 12 yapar. Birler basamağına sadece birler basamağındaki sayıyı yazabiliyoruz. Yani 12 yazdığımızda bakın 1 bu tarafta kaldı. 1'i buraya ekleyeceğiz. Onluğumuz çünkü o. 12 yapar dedik. 12'nin ikisini buraya yazıyoruz. 7, 5 daha 12. 12'nin ikisi. Onluğun birini buraya gönderiyoruz. Ve diyoruz ki elde var 1. Sonra ne yapıyoruz? Onlar basamağımızdaki sayıları topluyoruz. 1, 2 ve 4'ü toplayacağız. Önce 2 ile 4'ü toplayalım. 2, 4 daha kaç yapar? 2, 4 daha 6 yapar. 1 de eldeye ekliyoruz. 6, 1 daha 7. Sonucumuz kaç çıktı? 72. Şimdi 58 ile 23'ü topluyoruz. Ne yapıyoruz dedik? Önce birler basamaklarını topluyoruz. Yani 8 ile 3'ü toplayacağız. 8, 3 daha kaç yapar? 8, 3 daha 11 yapar. 11, 11'in birler basamağını buraya yazıyoruz. 11'in biri. Elde var kaç? 1. Elde var 1. Sonra ne yapıyoruz? 5 ile 2'yi topluyoruz. 5, 2 daha 7. Bir de elde ekledik. 8. Sonucumuz 81. Şimdi 19 ile 71'i toplayalım. 9 ile 1'i topluyoruz. 9, 1 daha kaç yapar? 10. Ne dedik? Birler basamağının altına sadece birler basamağındaki sayıyı yazıyoruz. 9, 1 daha 10. 10'un sıfırı, elde var 1. Şimdi onlar basamağındaki sayıları topluyoruz. 1, 7 daha 8, 1 de elde 9. Sonucumuz kaç çıktı? 90. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. 48, 12 daha kaç yapar? Eldeli toplama işleminizi yapın ve sonucu yorumlara yazın. Etkinliğimiz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.